Şu anda Silivri Büyüksinekli Köy ve Yaşam Merkezi'ndeyiz. Buraya gelen çocuklar soğuk komposttan organik tarıma pek çok farklı uygulamayı yerinde gözlemleyerek öğreniyor.
Bugün ziyarete geldiğimiz burada doğal yöntemlerle organik tarım yapılmaktadır. Günümüzde yediğimiz çoğu meyve ve sebze yapay gübrelerle yetişir. Fakat burada kompost denilen bir bölüm var. Oraya bitki atıkları bekletilerek gübreler elde ediliyor. Bu gübreleri de toprağa karıştırılıp sebzeler ekiliyor.
Bu bina daha öncesinde atıl bir köy okuluydu. Milli Eğitim Bakanımızın projesiyle binalarımız yenilenmeye başladı. Köy yaşam merkezi haline getirildi. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar bütün köy halkı ve çevre okullarımız eğitim görüp kendini geliştirme fırsatı verildi. Burada neler yapılıyor? Köy yaşam merkezimizin halk eğitim bölümünde kurslarımız veriliyor. Aynı zamanda burası bir doğa fen okulu. Öğrencilerimiz günlük geliyorlar. Okulumuzdaki parkurlardan, daha sonra doğal yaşam alanlarından yararlanıp tekrar okullarına geri dönüyorlar.
Biz çocuklarımıza üç gündür buradayız. Doğa yürüyüşü yaptık, ormanı gezdik. Burada yapılan doğal ortamda organik tarımı inceledik. Sınıflarda ders anlatıyoruz fakat hepsi klişe sözler oluyor, anlatım oluyor ama burada yaparak, yaşayarak çocuklar gerçekten organik tarımın ne olduğu, kimyasal ilacının zararlarının ne olduğu daha iyi anladılar.
Özellikle günümüzde şehir yaşamına sıkışmış olan öğrencilerimizin doğayı tanıyıp öğrenebilmesine imkan sağlıyor. Sıfır atık projemiz var. Okulda birebir yaşayıp deneyimlemiş oluyorlar. Bu merkezin yüzde doksanı geri dönüşümden oluşmuş. Tarım alanlarımız da kompostlardan oluşturduğumuz deneysel tarım alanlarımız.